Arkadaşlar merhabalar. Binance TR Türk kullanıcılarına özel bir etkinlik yapıyor ve bunda hızlı olan tabii ki kazanacak. İlk gelen esaslı olduğunu belirtmekte fayda var. 55.000 BUSD ödül havuzundan pay alın olarak belirtilen bir etkinlik. Halihazırda hesabınız varsa da bir kazanma şansınız var. Yoksa da yeni bir hesap açarak da buradan ödül kazanabiliyorsunuz. Burada yapacağınız işlem şu: etkinlik 1 Kasım'la 12 Kasım tarihleri arasında geçerli ama ilk gelen alır esaslı arkadaşlar. Bakın ödüller ilk gelen alır esasına göre dağıtılacağı için hızlı olmak gerekiyor. Bugün başladı, yeni başladı. Onun için hemen katılmakta fayda var. Sadece Türk kullanıcılar için geçerli olduğunu belirtmekte de fayda var. Şimdi yapacağımız işlem ne? Eğer 1 Kasım'la 12 Kasım tarihleri arasında arkadaşlar kampanya süresi boyunca bir kişinin davetiyle eğer katılırsanız projeye, katılırsanız Binance'a, TR'den bahsediyorum, global değil, kimlik doğrulamasını tamamlayıp ilk Türk lirası işlem çiftinde alım veya satım işlemi gerçekleştirsin yeterli. Tamam mı? Herhangi bir kısıtlama yok. Şu kadar demiyor, 10 lira demiyor, 20 lira demiyor, 50 lira demiyor, 100 lira demiyor. Herhangi böyle bir sınırlama olmadığını burada gözlemleyebilirsiniz. Duyuruyu da aşağıya açıklamalar kısmına paylaşacağım. Bunu yaparsanız arkadaşlar, kimlik doğrulama işlemi tamamladıktan sonra, bakın kimlik doğrulanmadan değil, kimlik doğrulama işlemi tamamladıktan sonra istedikleri miktarda Türk lirası yatırmalıdır diyor. Tamam mı? Öncelikle bunu yapacağız. İlk önce kimlik doğrulama işlemini tamamlayacağız bu etkinlik için. Ardından istedikleri miktarda, hiç fark etmez, 10 lira, 50 lira, 100 lira Türk lirası yatırmalıdır diyor. Ve yatırdıktan sonra TR işlem çiftinde fark etmiyor, İlk alım veya satım işlemini gerçekleştirmelidir diyor. Bu işlemi yaptığınızda eğer sizin hesabınız varsa yeni bir üye arkadaşınızı davet ettiyseniz 50 lira kazanırsınız. Davet ettiğiniz yeni hesap açan arkadaşınız da 100 lirayla ödülleneceği belirtiliyor. Bilginiz olsun. Türk lirası yatırma seçeneklerinde de görmüş olduğunuz üzere hani banka transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Akbank'tan, Vakıfbank'tan, Ziraat'tan, FIBA ya da diğer bankalara EFT gün içerisinde gönderim yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz Binance'ın kendi hesap adına IBAN numarasına göndermeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken hani banka sayfasında görünen hesaba TR hesabınıza yatırmak istediğiniz miktarda Burada dikkat etmemiz gereken en önemli kısım zaten en başında da belirtildiği üzere kendi adınıza soy isminize açmış olduğunuz hesaba yine kendi adınız ve soy isminizin olduğu bankadan para göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Böyle bir etkinlik var. Dileyen katılır. Aşağıya linki koyacağım arkadaşlar. 100 lira kazanma şansınız olabilir. Tabi dediğim gibi ilk gelen alır esaslı olduğunu da dikkat etmekte fayda var. TR Binance zaten hani aynı şekilde hani TR Binance, eğer Binance kullanıyorsanız başka bir borsaya komisyon ödeyip işte TL'ye döndürmeye çalıştırmanıza da gerek yok. Elinizde Global Binance varsa transfer menüsünden de TR Binance hesabınıza otomatik olarak hiçbir kesintiye uğramadan paranızı gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda TL'ye dönüştürmüş olduğunuz bakiyenizi de kendi mevduat hesabınıza gönderirken, vadesi hesabınıza gönderirken şu an için herhangi bir komisyon da ödemiyorsunuz. Bu da önemli, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.